Bir cumhuriyet kadını dediğim, bir cumhuriyet kızı dediğim Muazzez İlmiye Çığ'ın hayatını yazdığım Muazzam Muazzez kitabı. Aldınız mı, okudunuz mu bilmiyorum. Umarım hepiniz almışsınızdır ya da alırsınız, okursunuz. Tam bir mücadele kadını, gerçek bir rol modeli. Lütfen bu kadınların hayatlarını, Atatürkçü düşünceye sadakatlerini, vefalarını, bakın ömürlerini adamışlar, adanmışlıklarını okuyalım. Burada da bahsediyorum kendisinden. Yine bir başka rol modeli, benim Boğaziçi Üniversitesi'nden de hocam, hocaların hocası, hocaların hocası derken Emre Kongar'ın da hocası, İlber Ortaylı'nın da hocası, yani öyle hocaların hocası. Profesör Doktor Nermin Abadan Unat, bir başka cumhuriyet kadını. Bu kadınla ilgili de hem burada bahsediyorum hem ayrıca Hayatını Seçen Kadın diye bir kitap yazdım. Burada da okuyacaksınız. Bakın, bilmiyorum demeyin. Bakın affetmem. Bu kadınlara borçluyuz biz. Bugünkü özgürlüğümüzü, medeniyetimizi, demokrasimizi eğer biraz kaldıysa bunların mücadelesi sayesindedir. Mesela Nermin Abadan Unat'ın hayatının film olmasını çok isterdim. Öyle olsaydı hepiniz bilirdiniz. İlham alırdınız mücadelesinden. Ben kendimce sadece yazdım. Bakın okutmaya çalışıyoruz ama çok zor. Baba tarafı İzmirli, anne tarafı Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndan. Bir Viyana gezisinde tanışıyorlar, evleniyorlar. Nermin dünyaya geliyor. Viyana'da, Budapeşte'de, oralarda Avrupa'da yaşıyor. Türkiye'yi bilmiyor, Türkçeyi bilmiyor. Babasını erken yaşta kaybediyor. Babası tüccar olduğu için biraz miras kalıyor kendisine. Annesi zaten sosyetik, böyle asilzade geçinen bir kadın. Bütün paraları o sosyetik yaşamında, kumarda falan tüketiyor. Ve bir dönem mürebbiyelerle büyütülen Nermin o kadar büyük bir yoksulluk ve yokluk içine düşüyor ki uyduruk bir pansiyonun bir odasına sığınıyor annesiyle. Annesi diyor ki git steno, daktilo öğren ve çalış, para kazan. Nermin hocam şöyle diyor, ya tabii ki sekreterlik de güzel bir iş ama ben okumak istiyorum. Zehir gibi bir beyin. İngilizcesi var, Almancası var, Fransızcası var, Macarcası var ama Türkçe bilmiyor. Türkçeyi gelmemiş çünkü Türkiye'ye.
Ve diyor ki ben ne yapacağım? Ve şöyle anlatır Nermin Hoca. 1930'lu yılların Avrupa'sı. Sedef, Viyana'da, Londra'da, Paris'te, Budapeşte'de, böyle büyük şehirlerde Avrupa'da evler küçüktür, insanlar sokaklarda yaşar ve kafelerde çok vakit geçirir. Ben de annemle o kafelere çok giderdim ve orada İngilizce, Almanca, Fransızca dergiler ve gazeteleri okurdum. Ve 1930'lu yılların o dergilerinde ve gazetelerinde Türkiye sürekli haber olurdu. Ve Mustafa Kemal Atatürk sürekli manşet yapılırdı. Reformlar, devrimler hayranlıkla bakılırdı. Küllerinden doğan bir ülke. Birinci Dünya Savaşı'na rağmen, emperyal güçlere rağmen örnek gösteriyor. Avrupa örnek alıyor. Biz şu anda tahayyül dahi edemiyoruz değil mi? Ve ben diyor o Atatürk'ün Türkiye'sinde kızların ve erkeklerin eşit şartlarda devlet tarafından okutulduğunu öğrendim. Avrupa'nın birçok yerinde böyle bir imkan yokken. Ve ne yapıyor? Gidiyor Viyana'da Büyükelçiliğe. Yardım istemek için. Kapıyı çalıyor, bir bekçi açıyor. 13-14 yaşında bir kız. Küçük. Ne istiyorsun diyor. Büyükelçiyle görüşeceğim. Büyükelçi acıyor. Nermin Hoca der ki o gün o bekçi bana acımasaydı, içeri almasaydı hayatım bambaşka olacaktı. İçeri giriyor, büyükelçinin karşısına çıkıyor. Diyor ki İngilizce mi, Fransızca mı, Almanca mı, Macarca mı konuşmamı istersiniz? Büyükelçi de Behiç Erkin böyle yani tam büyükelçi. Öyle rüşvet alıp da büyükelçi yapılanlardan değil yani. Hani büyükelçi olup da yabancı dil bilmeyenlerden değil yani. Fransızca diyor. Ve diyor ki ben Atatürk'ün Türkiye'sine gitmek istiyorum ve okumak istiyorum. Çok etkileniyor Behiç Erkin. Tamam kızım diyor, 2 gün sonra gel. Ve 2 gün sonra geldiğinde kendisine, altını çiziyorum, tek yönlü bir tren bileti veriliyor. Türkiye'ye gidiyor. Hiç bilmediği, tanımadığı, dilini de bilmiyor, belirsizliğe gidiyor aslında. Ama biliyor ki Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'sinde eğitim hakkı alacak ve kendisine yeni bir hayat kuracak. Ve o Nermin, o küçük Nermin Türkiye'ye geliyor. Daha sonra okuyacaksınız gerisini. Bu teaser.
Bir anlamda dilini seçiyor, dinini seçiyor, kültürünü seçiyor, ülkesini seçiyor, okulunu seçiyor, üniversitesini seçiyor, eşini seçiyor, mesleğini seçiyor, branşını seçiyor ve hayatını seçiyor. O yüzden onunla ilgili yazdığım kitabın ismi de Hayatını Seçen Kadın oluyor. Profesör Doktor Nermin Abayan Unat.